Hayatınızın tamamını bir mağaranın içinde, sadece önünüzdeki duvarı görebilecek şekilde zincirli geçirdiğinizi hayal edin. O duvarda, arkanızdaki bir ateşin önünden geçen nesnelerin gölgeleri titriyor. Bu gölgeler, bildiğiniz tek şey, kavrayabileceğiniz tek gerçeklik. Peki, eğer tek kaynağınız gölgelerse, onların ötesinde bir şeyler olduğunu fark edebilir misiniz? Platon'un mağara alegorisi, inançlarımızın ve deneyimlerimizin yalnızca daha derin bir gerçeğin gölgeleri olabileceğini düşündürüyor. Kabul ettiğimiz bilgiler belki de çok daha karmaşık bir gerçekliğin bozulmuş yansımalarıdır. Düşünün, biri mağaradan çıkıp gerçek dünyayı, güneşi, canlı renkleri görse, döndüğünde inanılır mıydı? Yoksa görüşleri öylesine yabancı mı gelirdi ki insanlar onu hayal ürünü olarak mı görürdü? Eğer bu sorular sana ilginç geldiyse, takipte kal ve bilincini genişletmeye devam et. Bu alegori, anlayışımızın temellerini ve algımızın sınırlarını sorgulamamızı sağlıyor. Önümüzdeki gölgelerle yetinir miyiz? Yoksa ateşi ve mağaranın ötesindeki geniş dünyayı keşfetmeye cesaret eder miyiz? Derinlemesine düşünün. Sizi hangi bakış açısı şekillendiriyor? Dünyayı gerçekten olduğu gibi mi görüyorsunuz? Yoksa sadece kendi duvarınızdaki gölgeleri mi? Eğer bu tarz videoları beğeniyorsan, bil ki sevdin ve daha fazlası için takipte kalabilirsin.